Arkadaşlar ben Rüzgar X D. Bugün sizlerle birlikte Minecraft çekeceğiz ama çok uzun bir zaman sonra. Yani çok uzun dediğim bir en son yani yaklaşık bir yıl önce bir yıl önce yani galiba video çektim. Evet ya, yaklaşık iki yıl oldu. Bir yıl önce çektim ben yaklaşık ama iki yıl falan oldu yani yaklaşık çok az. Yıl artık bir yıl süreyle tekrardan artık video çekmeye başlayacağım. Kısıtlı gelecek video ve az zaman, yani iki dakika üç dakikalık gelecek. En fazla bir beşe çıkacağım. Çok daha çok yanmayacağım. O yüzden zaman kaybetmeden videomuza başladık. Minecraft çekeceğim bugün. Ee, yani şimdi o, ilk önce odun kırayım. Yani uz gerçekten sizleri ve yani YouTube kanalımı gerçekten özledim. Yani video çekmeyi de özledim. Biraz e, zaman geçti ve tekrardan Rüzgar Rüzgar X D kanalına video çekmeye devam edeceğim. Yani en bir iki yüz aboneye ulaşırsam, her, şu anda hedefimiz iki yüz abone olmak. Şu anda evet abone bekliyorum. Evet, evet. Teşekkürler. Evet, abone geldim. Şimdi bu videonun devamı da olacak bu arada. Ee, bir hmm, bugün çekerim, belki yarın. Belki ama yarın çekebilirim. Bugün ya da yarın. Yani yarın çekeceğim. Ya da yarından sonraki gün, yani cumartesi çekebilirim. <clears throat> Odun kırayım ilk önce. Bir bana on altı tane odun yeter. Ben on altı tane odun kırdıktan sonra geleyim ya da bir yirmi tane de olabilir. Evet arkadaşlar, bu arada ben şey uzun topladım. Onları da kırdım yani. Bayağı vaktimi aldı ama ben evde yaptım. Yani ev yaptım sizin için. O yüzden evi göstermek istiyorum. Şöyle bir ev yaptım. Yani zamanımı aldı ama olsun. Taş kılıç falan yaptım. Akşam oldu, gündüz bir iki kere gece yaşadım. Zombiler zaten savaştım. beş altı kere kılıç yaptım. Hepsinin canı bitti zaten. Kırıldı. İşte öyle oldu. Burada da böyle cam yapamadım. Kum bulamadım. Böyle kapatıp işte cam yapıyorum. O yüzden Ee, böyle falan işte. Burada uyku yeri yaptım kendime öyle. Evet. Böyle bir ev. Daha çok video uzatmak istemiyorum çünkü bir iki dakika olmuştur. üç dakika ya da. Domuz öldürmüyorum. Ee, yani buraya kadar izleyenler herkese çok teşekkür ediyorum. Başta söylediğim gibi e, kısa videolar gelecek. Şu anda üç dakika falan ol- olabilir. Evet, herkese görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Ayrıca YouTube kanalıma başladığım için de çok mutluyum. Evet, herkese çok görüşmek üzere. Ve bay bay. Hepinizi çok seviyorum.